Bugün sizlere İstanbul'un en pahalı otellerini tanıtacağız. İlk sırada Peninsula Hotel var. Bu otelde odalar 30 binden başlıyor.
Taşlar arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Gidiyor boynuna gidiyor, Allah kerimsin dedi. Hançer yarısı.
Merhaba. Evet.
Eğer sakıncası yoksa dışarıdan başlayabiliriz. Öncelikle size konum hakkında kısa bir bilgi vermek için dış alanları göstermek istiyorum. Sonra mevcut olan odaları görmek için yukarı çıkabiliriz.
Teşekkür ederim.
Thank you very much. Evet, gerçekten güzel bir lobi alanı ve dış alan, şu an dış alan çekimlerindeyiz. Gerçekten müthiş bir ürün. Tabii yazın çok daha farklı yani.
Çok daha güzel, daha geniş, daha fazla güneş ışığı.
Buradayım. Çünkü burası tüm manzaralı noktaları vurgulamak için en iyi nokta. Bizim için manzaralı noktalar.
Ve ayrıca neden buraya Yarımada dendiğini bile anlıyoruz. Çünkü sadece Yarımada'nın karşısı.
Evet. Üzgünüm, rehberlik etmeyeceğim. Evet, lütfen devam edin.
Evet, burada gerçekten harika bir sıcak havuzumuz var. Gerçekten harika.
Tüm lüks, yüksek kaliteli oteller Boğaziçi'nin Avrupa yakasında ve kıyılarında yer alıyor ama o noktada bu tek lüks marka, tüm tarihi yerlere yürüyerek kolayca ulaşabilirsiniz. Mesela tüm turlar hemen oradaki baharat pazarından başlıyor. Yani otelden baharat çarşısına sadece 10 dakika 12 dakika yürüyüş mesafesinde, tam olarak gerçekten böyle tamam başka bir yer var. O da Galata Power. Yine burada spor salonunun hemen arkasında. Bu yüzden her zaman buradan başlıyoruz. Aslında dünyanın ikinci en eski metrosu İstanbul'da. Yani misafirlerimiz bunun tadını çıkarabilir. Çoğu insan tünel tarafında oturuyor. Bu da başka bir deneyim. Alışveriş deneyimi içinde Galata Limanı'nın hemen yanındayız. Galata Limanı bir kruvaziyer limanı ayrıca. İçinde lüks alışveriş merkezleri de var. Ayrıca tüm üst düzey restoranlar, yerel ve uluslararası Galata Limanı'nda bulunuyor. Grand Prix gibi uluslararası restoranlar var, Rocha gibi. Ayrıca bazı yerel restoranlar da mevcut. Ayrıca Michelin yıldızına sahip veya Michelin tarafından tanınan restoranların çoğu otelimizin etrafında bulunuyor. Buradaki bina otel hakkında toplamda 4 binamız var.
Üçü de Herpes binaları geç Osmanlı İmparatorluğu döneminden. Bu 1912'den Merkezan ve bu ürün o zamanlar yolcu terminali, kruvaziyer terminaliydi. Kruvaziyer terminali olduğunda 3. bina 1910'dan Çinili Han o zamanlar gümrük binasıydı. Ve 4. bina tamamen yenidir. Üşümeni istemiyorum. Sana her aşamada daha fazla bilgi vereceğim. Toplamda 2 restoranımız ve 2 barımız var. Bunlardan biri lobideki restorandır. İkincisi yolcu terminalinin üstünde. İsmi Galada. Orada Asya mutfağı sunuluyor. Ülkede Fatih 2 Michelin yıldızına sahip tek bir şef var. O Galata restoranında Fatih Kutak ve Viras. Yani bu yüzden şehirde oldukça popüler. Bu yüzden masayı en az 2 hafta önceden ayırtmanızı öneriyoruz. Bu arada rezervasyon yaparken Galata'yı bizim için ayırtmamızı istiyorsanız o zaman size yardımcı olabiliriz. Bir diğer şey, otel misafirlerimizin her zaman önceliği vardır. Ayrıca 2 barımız var. Bunlardan biri yolcu terminalinin üst kısmında bulunan Topside Bar, diğeri ise yaz aylarında hizmet veren havuz barının hemen yanında karşımızdaki o kahverengi kapı. Galata Limanı ile bizim aramızdaki tek kapıdır. Bir adım attıktan sonra oradasınız. Ayrıca orada elektrikli arabalar, golf arabaları da var. Oradan da Galata Limanı'nın herhangi bir yerine gazımızı doğrudan götürebiliyoruz. Bu arada oldukça büyük. Aslında kıyılarında sadece 3 kilometre uzunluğu var. Bunun ne kadar büyük olduğunu hayal edin. Ayrıca bu tamamen yeni bir bina. Zemin katta toplantı odalarımız var. Şu anda devam eden bir durum var. Şu anda bir toplantı. Birinci ve ikinci katta odalar ve suite'lerimiz var. Bu arada burada bir suite'im mevcut ve size memnuniyetle gösterebilirim. Bu arada eski İstanbul fotoğraflarında Çinili Han'ı gördüğümüzde çok ikonik bir görüntü oluyor. Ona böyle diyoruz. Mavi Mosque diyoruz çünkü içinde 20.000 karo var. Çinili Han etrafında 56.000 karo var. Bu ikonik bir otel. Yeni kokuyor. Yeni bir araba gibi. Yerli.
Like a new car. Smells like
Wow.
Allah Allah.
Inspection imagine.
Güzel bir. Buraya girer girmez odaya hemen. Müthiş bir giyinme soyunma odası.
Misafirlerimiz için banyo ve boyutu. Misafirlerimiz için, evet. Bu arada bu bir imza suite değil. Bu diyelim ki sadece bir tane junior suite'imiz. Aziz.
Junior Suites.
It's quite large.
Burası Junior.
Actually, this is a hotel that you can feel the Bosphorus and actually the city.
Oh my. Wow, that's something.
Gerçekten etkileyici. Akşamları ışık gösterisi. Yani bu şehrin bir özeti. Ayrıca bahsettiğim o kapı Galata Kalesi ile aramızdaki tek fark, oraya girdiğinizde bir adım atıyorsunuz. Burada içinde sanat müzeleri, alışveriş merkezi, dükkanlar, restoranlar var.
Junior Suite this one.
Bu arada burada size gösterdiğim her şey standart odalarımızda da var. Tüm misafir odalarında ve suitlerde yazıcı ve tarayıcı mevcut.
Printer and scanner. This is our regular minibar setup.
Ve bu bizim standart mini bar düzenlememiz.
We have hot section here,
Burada sıcak bölümümüz var.
cold section.
Soğuk bölüm. Hepsi mi?
No, hot section, yes, free.
Hayır. Sıcak bölüm evet. Ücretsiz.
But whatever you consume in the minibar.
Ama mini bardan tüketeceğiniz her şeyin bir ücreti var.
And guest rooms and suites, yes.
Hayır, hayır. Tüm misafir odalarında ve suitlerde evet.
And snacks, also you can create your own bar here.
Ve atıştırmalıklar ayrıca burada kendi barınızı da oluşturabilirsiniz.
We have all kind of equipments, gathering, so you can establish your own bar here.
Herhangi bir etkinlik durumunda. Her türlü ekipmanımız var. Böylece kendi barınızı kurabilirsiniz.
And we have that concept in all guest rooms and
Ve bu konsepti tüm misafir odalarında ve suitlerde de uyguluyoruz.
you saw another tablet like
Ve başka bir tablet kullanın. Doğru, oturma odasındaki masanın üzerinde bu tüm Peninsula otellerinde bulunan Peninsula tabletleri, yani her şeyi yatağınızdan kontrol edebilirsiniz.
in the living room. This is Peninsula tablets that we have in all Peninsula hotels. So you can control everything from your bed. The curtains, air temperature, TV, AC, everything.
Perdeleri, hava sıcaklığını, televizyonu, klimayı, her şeyi. Ayrıca yemek hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz, bu arada süper alışveriş, BB, burada tüm bilgiler mevcut.
Also, if you want to have more information about the dining, by the way, spa, shopping, etc., we have all information here.
O iPad'den yiyeceklerinizi sipariş edebilirsiniz.
You can order your food directly from that iPad.
En iyi kısım PanChat.
The best part is PanChat.
O QR kodunu taradığınızda mobil cihazınızda olacağız.
When you scan that QR code, we are in your mobile.
O 7 dili destekliyor.
It supports 7.
WhatsApp'a yönlendiriyor. Normalde
It directs to WhatsApp normally.
Çinliler WeChat kullanıyorlar ya.
Bu bizim standart banyo düzenimiz. Bu arada tüm mermerler Marmara'dan gelen Türk mermerleridir. Ayrıca yerde birçok inci göreceksiniz. Tüm misafir odaları ve suitlerde küvet ve duş bulunmaktadır. Veya küvetlerde TV var. Küvetler, ayrıca örneğin spa modu var. O spa moduna tıkladığınızda ışıklar kısılıyor. Rahatsız edilmiyorsunuz ama kapıdaki ışıklar yanıyor. Sonra spa müziği başlıyor. Eğer spa müziğini dinlemek istemezseniz Bluetooth ile bağlanıp istediğiniz şarkıya geçebilirsiniz. Sadece banyoda değil, odanın her yerinde. Bu konuda tamamen marka akıllı yıkama ışıklarımız var. Yine hepimiz tahmin ediyoruz. Isıtmalı olan, ısıtmalı mı? Evet. Isıtmalı, Japonlar gibi. Evet. Ayrıca tüm misafir odalarında ve suitlerde yine bu şekilde giyinme odalarımız var. Bayanlar için bazı küçük sürprizlerimiz var. Dokunuşlar. Örneğin Dyson markası ile küresel bir işbirliğimiz var. Bayanlar için tırnak kurutucularında, yani aynı da Dyson markasını saç kurutucularında kullanıyoruz. Bu makyaj bölümleri aslında bayanlar için çok popüler. Hepsi Dyson, evet. Soruyorlar yani laptop boyutunda mı? Değil mi? Yani laptop boyutundan oldukça büyük. Sahip olduğumuz en iyi nokta Valley Box olan şehirdeki tek otel olmamız. Ayakkabılarınızın parlaması veya çamaşırlarınız için onları buraya koyduğunuzda beklemeye gerek yok. Resepsiyonu veya kat hizmetlerini aramaya gerek yok. Kapatın sadece. Düğmeye basın. Meslektaşlarım geliyor. Tam olarak. Pekin'de de aynısı var. Meslektaşlarım geliyor. Dışarıdan gelen eşyalar ve kimse odanızı çalmıyor. Kimseyi beklemek zorunda değilsiniz. Ve bu Peninsula bölgesi. Eşyaları aynı gün getiriyoruz.
Yes, you can make your
Evet, 19. yüzyıldayız. Bu arada tek bir odada değiliz.
in Çinili the one higher.
Şimdi 19. yüzyıldayız.
Now we are in 19th, early 19th.
O binada burada şu anda bir odamız mevcut.
One room available here in that building. Alayım şeyi, anahtarı.
Burada Ara Güler koleksiyonunu sergiliyoruz.
We are showcasing Ara collection.
Ara Gül Ers fotoğrafçı.
Photographer.
Fotoğrafçı.
Turkish art
Sergilediğimiz için koleksiyonunu her yerde göreceksiniz.
see
O bölgede doğup büyüdü.
we are showcasing.
Bu yüzden etrafta birçok fotoğraf göreceksiniz.
Born and grown. That's why you will see many photos around.
Bugün gösterim için yardımcı olabileceğimiz tek oda burası. Bu oda şu anda hazır değil. Ve ideal olarak nasıl göründüğünü hayal edebilirsiniz.
Moment, but we can ideally imagine how like.
Yani burası Deluxe Oda.
So this is
Evet, Superior ve Deluxe. İkincisi ama toplamda 22 kategorimiz var.
number two, but we have
Bu bizim türümüzden bir şey.
it's kind of our
İkiz banyo ile başlayan kategori.
category.
Bugün gösterebileceğimiz tek oda burası. Çünkü doluluk oranı çok yüksek. Evde iki oda var.
It's very high
Şehir manzaralı odalarımız ya Galata Kulesi'ne bakıyor ya da Kermankes Caddesi böyle.
Our rooms with to the Galata Tower.
Sokakta gördüğümüz her şey. Mesela bir minibar düzeni.
So in the suite, like
Ve size buradaki yazıcıyı göstereyim.
and show you the
Aynı tasarıma ve aynı ekipmana sahibiz. Tüm galerilerde. O odada ayrıca. Burası yürüyüş dolabı.
same design,
Burada size ayrıca göstereyim.
in all galleries.
Yine Peninsula tabletleri. Burada sadece bir güncelleme yapıyoruz.
Closet
Gördüğünüz gibi duvar pin kulübünün boyutu oldukça büyük.
tablets update here.
Önceki odada gördüğümüz gibi tekrar
Tırnak kurutucular.
Branding is not being done in suites. In suite is
lütfen bu yine banyo düzeni.
Again, we have
Banyoda küvet duşlar ve
and
şimdi spa'ya iniyoruz. İstanbul'daki en büyük spalardan birine sahibiz. 2500 metrekare. Ayrıca size kapalı havuzu da göstereceğim. En büyük olanı var. Yarı olimpik 25 metre. Sahip olduğumuz yaratık G bölümüdür. Bu arada sadece erkekler için değil. Ayrıca yapı çok benzersiz. Sanki bir deri gibi. Ayrıca çift takipçilerini de karşılıyoruz. Sizi herhangi bir çift takipçisine götürebiliriz ve kimse göremez. Ortada teknoloji markalarıyla çok iyi donatılmış bir spor salonumuz var. Ve sağda bölüm kadınlar için ve her iki tarafta da kuaförlerimiz var. Bu hem uzun hem de kısa gibi geliyor.
Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız diyorum.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Dedim yaremi, gidiyor boynun.